Tamam, tamam.
E nasıl olacak bu peki?
Sen Melek'le eve gidebilirsin değil mi?
Evet de...
Sağda durur musunuz lütfen? Ben burada iniyorum.
Gümüşçüm saçmalama.
Kızıma iyi bak, tamam mı? Tamam kızım, tamam, ağlama.
Gümüş. Gümüş gel buraya. Gümüş saçmalama.
Allah'ım niye böyle olduk biz? Niye böyle olduk biz? Niye böyle olduk biz? Niye böyle olduk biz? Niye böyle olduk biz?
Oğlum, yavrum. Ay bir şey kırıldı sanki.
Bir delilik yapmasa.
Yavrum, oğlum. Oğlum.
Aa, Gümüş Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Gördüğünüz gibi devam. Ama sizinle çalıştığımız günleri özlemiyor değiliz.
Teşekkür ederim. Eda Hanım içeride mi?
Evet içeride buyurun.
Tamam, teşekkür ederim.
Başlarda sen de biliyorsun ki şirketi toparlamak benim için çok zor oldu. Sen de çalışmaya yanaşmayınca yeni birilerini bulmak zorunda kaldım.
Öyle mi? E memnun musun peki?
Evet. Şükrü Bey sağ olsun her şeyle çok ilgileniyor.
Sevindim. Gümüş Tekstil eski günlerine dönecek anlaşılan.
Umarım. Elimden geldiğince çabalıyorum işte. E, seni hangi rüzgar attı buraya?
Ee, ben e, aslında şey için geldim buraya.
Ne için? Bir sorun mu var Gümüş?
Yok yok. Öyle bakayım dedim. Seni görmeye geldim.